Ve Mersin diyoruz. Mersin'de otoyolda sürücüsünün kontrolünden çıkan otomobil gişelerdeki beton bariyere çarptı. Kazada biri kadın, iki kişi hayatını kaybetti.
Mersin'de otoyolda otomobil beton bariyere bıçak gibi saplandı. Kaza Tarsus ilçesine bağlı Yenice Mahallesi Tarsus Adana Gaziantep otoyolu Adana Batı gişelerinde meydana geldi. Mehmet Rayhan'ın kullandığı otomobil sürücüsünün kontrolünden gişelerdeki beton bariyere çarptı. Kazayı gören vatandaşlar durumu 112 acil çağrı merkezine bildirdi. Bölgeye sağlık, jandarma ve itfaiye ekibi sevk edildi. Hurdaya dönen otomobil içerisinde sıkışarak hayatını kaybeden sürücü Mehmet Rayhan'la araçta bulunan Hürü Rayhan'ın cesedi itfaiye ekipleri tarafından çıkarıldı. Yapılan incelemelerin ardından iki kişinin cesedi Mersin Adli Tıp Kurumu morguna kaldırıldı.